İhtiyaç analizi nedir? İhtiyaç analizi, kısa veya uzun süreli olarak bireysel ve kurumsal gelişim sağlamak, bu gelişmeyi sürekli hale getirmek için uygulama aşamasında karşılaşılan ve karşılaşılabilecek sorunlarla birlikte ihtiyaçları tespit ederek bu ihtiyaçlara uygun çözüm yolları bulmaktır. İhtiyaç analizi gerekli midir? Örnek olarak bir firmada yapılan işlerle ilgili bir sıkıntı çıktığında direkt olarak personele gerek bilgisayar gerekse iş konusunda eğitim vermek ortaya çıkan problemleri çözmez. Aynı zamanda hataların personel yerine bilgisayardan kaynaklandığını düşünüp var olan bilgisayarları değiştirmek de bir işimize yaramaz. Ancak detaylı bir şekilde problemin kaynağını araştırıp gerekli çözüm yolları üreterek ihtiyaçlarımızı analiz etmemiz en sağlıklısıdır. İhtiyacın belirlenmesi ve analiz edilmesi. Örnek olarak bir öğrencinin matematikte bir problem çözebilmesi için temel olarak dört işlemi ve sayıları bilmesi gerekir. Yine bir kişinin pasta yapabilmesi için en basitinden una, süte, şekere, yumurtaya ve benzeri şeylere sahip olması ve pastayı nasıl yap- yapacağını bilmesi gerekir. Bu iki örnekten de anlaşılacağı gibi bir işin yapılabilmesi iş için o iş ile ilgili ihtiyaçların olması gerekir. Buradan yola çıkarak ihtiyaçları bizden beklenen koşullar ile elimizde var olan koşulların farkı olarak tanımlayabiliriz. İhtiyaç türleri ve veri kaynakları. İhtiyaç türleri, normatif ihtiyaçlar, karşılaştırmalı ihtiyaçlar, hissedilen ihtiyaçlar, ifade edilen ihtiyaçlar, önceden tahmin edilen ya da geleceğe ilişkin ihtiyaçlar ve acil ihtiyaçlar olarak altı gruba ayrılır. Normatif ihtiyaçlar. Norm, kelime anlamı olarak herkes tarafından kabul edilen kural ve davranışlar olarak ele alınabilir. Örneğin, ülkemizde ilköğretim öğrencilerine uygulanan seviye tespit sınavlarında hedef kitlenin başarısının ulusal standartlar ile kıyaslanması ile ortaya çıkan ihtiyaçlara normatif ihtiyaçlar denir. Yani hedef kitlenin sınav performansı ülke genelinde belirlenen standart performansın altında ise normatif ihtiyaç bulunmaktadır. Hedef kitleden olan beklentilerimizin belirtilmesi, normatif ihtiyaçların belirlenmesinde ilk adımdır. Karşılaştırmalı ihtiyaçlar. Genel olarak normatif ihtiyaçlara benzer. Fakat burada hedef kitle bir norm ya da ulusal bir standart ile değil, kendisine benzeyen diğer kitle veya grup ile karşılaştırılır.
Burada öncelikle karşılaştırma yapılacak alan belirlenmelidir. Örneğin iki farklı sınıfın bilgisayar kullanma başarısı kıyaslanacaktır. Alanımızı belirledikten sonra hedef kitle ile karşılaştırma yapacağımız diğer grup hakkında veri toplarız. Hissedilen ihtiyaçlar. Kişisel ihtiyaç olarak ele alabiliriz. Yani hissedilen ihtiyaçlar, kişide var olan beceri düzeyi ya da başarı ile kişiden beklenen beceri düzeyi ya da başarı arasındaki farktır. Hissedilen ihtiyaçları en etkili şekilde belirlemek için kişisel görüşmeler ve anketler kullanılır. Anketler genelde kişinin istekli olduğu katılımlarda faydalı olabilir. Ancak etkili yöntem olan mülakatlar veya bireysel görüşmelerle de kişilere sorulacak "Sizin çalışma başarınızı arttırmak için neler yapılabilir?" sorusu ve bu sorunun cevabı hissedilen ihtiyaçların ortaya çıkmasında etkili bir adımdır. Daha somut düşünecek olursak, örneğin sınavdan düşük alan bir öğrencinin hangi konulara çalışması gerektiğini tespit etmesi kişinin hissettiği bir ihtiyaçtır. İfade edilen ihtiyaçlar. Öğrenci konuları tespit ettikten sonra bu ihtiyaçlarını eyleme dönüştürmesi ifade edilen davranışlar olarak ele alınır. Yani hissedilen ihtiyaçlardan farkı bu ihtiyaçların eyleme dönüşmesidir. Burada ihtiyacı öğrencinin tespit ettiği eksik konuların giderilmesi için gereksinim duyulan olanakların sağlanması ve işlemlerin yerine getirilmesi olarak belirtebiliriz. Önceden tahmin edilen ya da geleceğe ilişkin ihtiyaçlar. Örneğin biz bir işletme sahibiyiz. Zamana bağlı olarak yaşamın ve teknolojinin değişmesiyle biz de kurumsal olarak bazı değişikliklerde bulunmalıyız. İşletme sahibi olarak işletme içerisindeki bilgisayarların değişen teknolojiyle birlikte bir sonraki seneye yenilenmesi gerektiğini düşünebiliriz. Ya da bu değişikliğin gerekli olup olmadığını personelden bilgi alarak da öğrenebiliriz. Bunu da sözlü mülakat ya da anket yoluyla öğreniriz. Kısacası önceden tahmin edilen ihtiyaçları gelecekte oluşabilecek değişiklikler olarak tanımlamak mümkün. Acil ihtiyaçlar. Acil ihtiyaçlar adı üzerinden de anlaşılacağı gibi aniden ortaya çıkıp önemli sonuçlar doğuran başarısızlıklardır. Örnek verecek olursak deprem, yangın ve benzeri ortaya çıkan doğal afetler sonucu başarısızlıklarımız bizim ihtiyaçlarımızı gösterir. Yani deprem sonrasında ölen insan sayısından tutun, yıkılan bina sayısına kadar olan her şey bizim başarısızlıklarımızdır. Burada ihtiyaçlarımızı tanımlamamız gerekirse binaların sağlam yapılması, bu bilginin yetkili kişilere aşılanması ve deprem durumunda ne yapılması gerektiğinin insanlara öğretilmesi hepsi birer ihtiyaçtır. Bu ihtiyaç türü beklemediğimiz bir anda ortaya çıkan problemlerin çözülmesinde gereken başarıya sahip olup olmadığımızla ilgilidir. Bir ihtiyaç analizinin uygulanması. Uygulama basamağını planlama, veri toplama, verileri analiz etme, rapor oluşturma olmak üzere dört temel başlık altında toplayabiliriz.
Planlama. İnsanlar günlük işlerini yapmadan önce kafasında gün içinde ne yapacağını kurgular ve nerede ne zaman hangi işi yapacağını belirler. Yani planlama hatasız ve etkili bir iş başarısı için kaçınılmazdır. İhtiyaç analizinin uygulanması aşamasında da planlama etkili bir süreçtir. Planlama sürecinde öncelikle hedef kitleyi belirlemeliyiz. Hedef kitleyi belirledikten sonra bu kitleyle ilgili verileri toplamak için stratejileri belirlemeliyiz. Yine etkili stratejilerden olan sözlü mülakat, anket, birebir görüşme ve toplantı yöntemlerinden faydalanabiliriz. Stratejilerimizi de belirledikten sonra hedef kitle hakkında verileri toplamalıyız. En son olarak da bu çalışmalara kimlerin katılacağını belirleyerek etkili bir planlama yapmış oluruz. Verileri toplama. Verilerin toplanması başlangıçtan sonuna kadar bir süreçtir ve belirlediğimiz stratejilere göre zaman ve maliyet gerektiren bir aşamadır. Her alanda olduğu gibi yine bu aşamada da etkili bir planlama yapılarak sağlıklı verilerin toplanması sağlanabilir. Örnek olarak Sağlık Bakanlığı ülke genelinde sağlık konusunda ihtiyaç analizi yapacaktır. Burada öncelikle stratejimizi çok iyi belirlememiz gerekir. Çünkü hedef kitle yani örneklemimiz yüz binlerce personeli kapsamaktadır. Burada strateji olarak birebir görüşme ya da grup toplantıları bizim için imkansız bir stratejidir. Çünkü örneklemimiz çok büyük kitleyi temsil etmektedir. Aynı zamanda belirli bir gruptan veri alınıp bunu tüm kitle için genellemek de sağlıklı olmaz. Burada etkili bir yöntem olan anket ile veri toplama yöntemini kullanabiliriz. Anketler de derinlemesine bir bilgi vermediği gibi toparlanıp değerlendirilmesine kadar zaman alan bir süreçtir. Aynı zamanda anketlerin yüzde yüz geri dönmesi beklenemez. Ancak verilerin yüzde yetmiş beş sekseni sağlıklı olarak bizim veri kaynağımız olabilir. Aşağıda gördüğünüz gibi bazı veri toplama yöntemlerinin artı ve eksi yönleri ele alınmıştır. Verileri analiz etme. Planlamayı yaptık. Hedef kitleden verileri topladık. Artık topladığımız verilerin analiz edilmesi gerekiyor. Verilerin analizi sırasında var olan koşullar ihtiyaçların önceliğini belirleyebilir. Örneğin bir öğrenci kendi ihtiyaç analizini yaptığında günlük olarak karnını doyurması, verilen ödevleri yapması ve bir sonraki günün dersine çalışması gerekir. Ama var olan koşullar yani ekonomi, zaman ve benzeri gibi unsurlar ihtiyaçların sıralanmasını değiştirebilir. Yani öğrenci zaman sıkıntısından dolayı ödev ihtiyacını ilk sıraya koyarken ekonomi nedeniyle de yemek işini arka sıralara koyabilir. Bu işi büyük şirketler ve kitleler için düşündüğümüzde de aynı koşullar, zaman, ekonomi, etki ve benzeri unsurlar ihtiyaçların önceliğine göre yer değiştirmesini sağlayabilir.
İhtiyaçları öncelik sırasına koymak için uzmanlar etkili bir yöntem olan Delphi yöntemini kullanmaktadır. Kısaca bu sistemden bahsedersek, örneğin okul müdürü okulun ulaşmak istediği amaçları maddeler halinde öğrencilerine verir ve her öğrenciden bunları önceliklerine göre sıraya koymalarını ister ve daha sonra bu işlem defalarca belirli bir sonuca ulaşana kadar tekrarlanır. Böylece verilerin toplanmasından sonra oluşan okul amaçları bu yöntemle analiz edilmiş olur. Rapor oluşturma. Rapor oluşturma, ihtiyaç analizinin başlangıcından sonuna kadar olan süreçte neler yapıldığını, hangi amaçla analizin yapıldığını, çalışmaya kimlerin katıldığını kapsar. Raporlama yaparken izlememiz gereken adımlar. Amacınızı belirtin. Sürecin aşamalarını ve çalışmada kimlerin yer aldığını belirtin. Görsel öğelere yer vererek anlatımı zenginleştirin. Sistemin artı ve eksi yönlerini belirtin. Son olarak da önerilerde bulunun.